İki günü bir olan ziyandadır der Peygamber Efendimiz. Hayatın her anında gelişim ve yenilik peşinde koşmak, bizi ziyan olmaktan kurtaran yegane yoldur. İşte bu videoda sizi her gün bir adım ileriye taşıyacak ilham verici hikayelerle buluşturacağız.
ALLAH yolunda harcamak nasıl olur? Cenab-ı Hak buyuruyor. Allah'ın rızasını kazanmak ve ruhlarındaki cömertliği kuvvetlendirmek için mallarını hayra sarf edenlerin durumu, bir tepede kurulmuş güzel bir bahçeye benzer ki, üzerine bol yağmur yağmış da iki kat ürün vermiştir. Bol yağmur yağmasa bile bir çisinti düşer de yine ürün verir. Allah yaptıklarınızı görmektedir. Resulullah buyurdular. Sadaka sahibinin elinden çıkınca sailin eline varmadan önce beş şey söyler. Az idim beni çoğalttın. Küçüktüm beni büyüttün. Düşmandım beni kendine dost ettin. Fani idim baki yaptın. Daha önce sen beni korur iken şimdi ben senin koruyucun oldum. Mekhul Şami'den şöyle dediği nakledilmiştir. Mümin bir sadaka verince Allah ondan razı olur. Cehennem, Ya Rabbi, bana müsaade et, sana şükür secdesi yapayım. Çünkü ümmet-i Muhammed'den bir kişi daha azabımdan azad oldu. Ben Muhammed ailesi ümmetinden olan birine azap etmekten haya ederim. Bana sadece sana itaat etmek düşer diye nida eder. Her kimin malı var ise melik ve müteal olan Allah yolunda infak etsin. Zenginliğine şükretsin. Hiçbir kimsenin istediğini reddetmesin. Hadis-i şerifte kendisine iltica edenin isteğini reddedenin isteğini Allah reddeder buyurulmuştur.
Unutmayın, her yeni gün bir öncekinin üzerine bir şeyler katmak için bir fırsattır. Eğer ilham verici içeriklerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Birlikte daha fazlasını başarabiliriz.